Tabii işte pandemi oldu filan. Sokakta çok az zaman geçirebildik.
Bergüzar Korel pandeminin başından beri evden çıkmayanlardan.
Sürekli çok sıcak diyorum, sürekli üflüyorum. Evdeki herkes üşüyor, ben <laughs> terliyorum.
Hamileliğinin de etkisiyle yüksek riskten korkan oyuncu iyice eve kapandı.
Koltuğun üzerinde hep böyle çirkin bir çarşaf var. Çünkü bütün kumaşlar beni yakıyor. Ne yapacağımı <laughs> bilmiyorum. Gerçekten çok şaşkınım yani.
Hal böyle olunca Bergüzar Korel can sıkıntısını sosyal medyada zaman geçirerek atıyor.
Ay Merve çıktım Gülben. Seni ısırdı. Beni ısırdı. Gerçekten beni ısırdı Tilbe.
Kimi zaman eğleniyor, kimi zaman sitem ediyor.
Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde
Aa, kuzu kuzu diyor, kuzu diyor.
Bunu bir zürafayla kıyaslıyor.
Seni çekmiyorum.
Hayatım söz konusu burada. Ayakkabı fırçasını düşüreceğim, canımı kurtarıyor. Öyle bir şey.
Bazen de dertleşiyor.
İnce bulguru yıkamak istedim yapmadan önce. Onu süzgece koydum. Yıkayacağım aklımca. Tabii ki bütün süzgeçten o ince bulgurlar lavabonun içine döküldü. Aptal bir insan da değilimdir ama niye öyle oluyor? Duygusal zekam yüksek. Yanımda derin bir sessizlikte bir Halit Ergenç var.
Ve yine derdini tasasını biriktirmiş takipçileriyle paylaşmıştı.
Tabii ki yine Esra Ruşan'ın gazabına uğradım.
Telefonumu bırakır mısın şu anda?
Ya şifremi bilip story çekmek ne demek? Yapamazsın böyle bir şey.
Nasıl yapamam ya? Telefonumu bırakır mısın?
Yapamazsın.
Ben de o hesap bende.
Çekeyim mi senin bu halini?
Hayır, çekme.
Şimdiki konusu da çok elzem olan çocukların okula gidip gidemeyeceği meselesiydi.
Merhabalar. Tekrar paylaşımlarımı görmüşsünüzdür muhtemelen. Ben açıkçası çok heyecanlıyım okullar açılacağı için ki okullar kapanmadan bir hafta öncesinden ben Ali'yi okula yollamamaya başlamıştım. Ve çok uzun süredir evde, üstelik yeni bir bebekle evdeydi pandemi başlangıcında. Şimdi bir tane daha gelecek. Hani olabilecek en hassas durumdayız aslında. Tekrar bir lohusalık, tekrar yeni bir bebek. Ona rağmen ben aşımı oldum. İnşallah sağlıklı bir şekilde yavrumu dünyaya getireceğim günü bekliyorum. İkinci aşımı da olacağım elbette.
Pandemi döneminde eğitim hayatından mahrum kalınması Bergüzar Korel'in büyük oğlu Ali'yi de etkilemişti.
1,5 yıldır bence en büyük zararı gören okul çağındaki çocuklarımız oldu. O yüzden bir an bile Ali'yi okula göndermemeyi düşünüyorum. Bütün okul çağındaki çocuklarımızın artık yaşıtlarıyla birlikte yüz yüze eğitim görmeleri gerektiğini düşünüyorum. Fiziksel aktivitelerine devam etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Hepsi 1,5 yıldır son derece hareketsiz bir yaşam sürmekteler çünkü. En başta onların sağlığı için, gelişimleri için bu çok önemli.
Okulların bir an önce açılması gerektiğini söyleyen güzel oyuncu aşı çağrısı yaptı.
O yüzden dediğim gibi aşımı oldum. Biz velilere çok fazla iş düşüyor. Sen aşılısın, o aşısız diye bir tartışmaya girmektense çocuklarımıza huzurla, neşeyle bir eğitim öğretim yılı vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben çok heyecanlıyım. 6 Eylül'ü heyecanla bekliyorum.